GÜL BAHÇESİ. Müminler birbirlerini sevmede, birbirlerine merhamet ve şefkat göstermede, tıpkı bir organı rahatsızlandığında diğer organları da uykusuzluk ve yüksek ateşle bu acıyı paylaşan bir bedene benzer. Hadis-i şerif. RAMAZAN SEVİNCİ 28. Sevgili yavrum, koskoca Ramazan ayının bitmesine yalnız 2 gün kaldı. Öncelikle verdiğim görevleri titizlikle yerine getirdiğin için çok teşekkür ederim. Yapamadıkların için sakın üzülme. Bir dahaki Ramazan daha fazlasına gayret edersin. Hem bir sır vereyim mi sana? İnsanın iyi bir insan olmak ve iyilik yapmak için Ramazan ayını beklemesine gerek yok. Bugün bunu hatırla ve küçük bir iyilik yaparak görevini tamamla.